Dün Uzi'nin katıldığı bir programda söylediği sözler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve bu sözler Uzi, Ati ve Ebo arasında ciddi bir tartışmaya yol açtı. Özellikle Ebo açtığı canlı yayında oldukça sinirli bir tavır sergiledi ve sert ifadeler kullandı. Hadi gelin bu tartışmanın nasıl başladığına ve detaylarına birlikte göz atalım. Uzi, Orkun Işıtmak'ın sunduğu Pembe Yalanlar programında yaklaşık yedi ay önce yayımladığı Parti Patlar G N G'den isimli şarkısındaki Ati göndermesiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Bir şarkı kesitinde Ati iki dört ikiye diss attığın iddia edilmişti. Sonrasında Ati iki dört iki aranızın iyi olduğunu ve seninle konuştuğunu söyleyerek böyle bir durum olmadığını söyledi. O göndermeli şarkı sözleri gerçekten Ati'ye miydi?
Evet, Ati.
It's true.
Çünkü bunu şeyde anlatacağım. Ati ile konuştuk bu arada zaten. Ona olduğunu da söyledim zaten. Ama işin içindeki yanlış şöyleydi. Ati ondan biz konuştuktan sonra buluşup bu durumu konuşacağımızı konuştuk aramızda. Hadi buluşalım ve bunu konuşalım gibisinden. Ben İngiltere'deydim o zaman. Dönünce konuşacaktık bunu ama Ati benimle konuşmayı beklemeden açıklama yaptı. Biz Utku'yla konuştuk, hallettik diye. Hiçbir şey halletmemiştik aslında. Sonra ben oradayken onu mecburen ekmek zorunda kaldım. İngiltere'deydim yani. Sonra dönünce ben ona yazdım. Gel görüşelim diye. O beni ekti. Sonra bir daha konuştuk. Kuzenlerim var dedi falan filan. Bir şekilde havada kaldı. E sonra onun ortak arkadaşlarıyla biz de falan konuştuk. Yani Ati'ye orada aslında söylediğim şeyin kötü tarafı küfür müfür değil orada. Ati'ye sadece sen böyle bir adamdın. Aynı görüşte bir adamdık seninle. Sevmediğimiz ortak adamlar var. E şimdi sen o adamlar sana çok büyük kelimeler kullanmasına rağmen sarmaş dolaş. İş yapıyorsun değil konu. İş yapabilirsin. İsteyen istediğiyle yapar. Biz karı koca değiliz yani sonuçta, anladın mı? Ama senin annene ben anne demişim veya sen benim anneme anne demişsin. Böyle bir dostluk olmuş aramızda. Ama senin annene küfür edilmiş. E sen o adamla şu an sarılıyorsun. Anladın mı? Benim derdim buydu. Ati'ye büyük bir şey söylemiyorum aslında orada. Sadece eleştiri yani bence.
Anneni yolda mı buldun ki seninle sarılıyorsun, buna var mı bahane? Neden ünlü olanlar yumuşarlar, neden bir tek bize kırılıyor alem?
Programda yalan makinesine bağlanan Uzi'ye rap sektöründe bot kullanıldığını düşünüyor musun sorusu yöneltildi. Uzi, bu soruya verdiği cevapla tartışmaları ateşledi. İsim vermeden yaptığı açıklamada Uzi şu ifadeleri kullandı. Bence bunu yapanların direkt sanatçılar olduğunu düşünmüyorum. Daha çok bu işe sonradan para kazanmak için giren insanların yaptığını düşünüyorum. Yapanları biliyorum ama gözümle görmediğim için kesin bir şey söyleyemem.
Sektörde bot kullanıldığını düşünüyor musun?
Evet. Yoğun.
True.
Niye böyle bu?
Yani bence bunu yapanların direkt sanatçılar olduğunu düşünmüyorum. Biraz da böyle hani bu işe sonradan girip para kazanma odaklı insanlar var. Bu işten para kazanmak için yapan insanlar. E tabii para kazanmak için de stream önemli. Streamle algı yapabiliyorsun çok kolay. O yüzden sanatçılarını yapıyorlar diye biliyorum zaten. Ama ben kesin bir şey söylemek istemiyorum zaten. Yani direkt gözümle görmediğim için. Ama duyuyoruz yani. Para kazanmak kolay.
Peki sanatçıların haberi oluyor mu sence bundan, yoksa onlara söylemeden mi yapıyor?
Yani bence olan da vardır, olmayan da vardır.
Hmm.
Yani kesin birinin üstüne bir şey atamıyorum ama bildiğim Bildiği halde bu işi yapabilen insanlar var.
Bu sözlerin ardından Ebo, Instagram üzerinden bir canlı yayın açtı. Yayında Uzi'nin isim vermeden iddialar ortaya atmasını ve herhangi bir kanıt sunmamasını sert bir dille eleştirdi. Canlı yayın kesitine geçmeden önce sosyal medyayı sarsan en güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız şimdi kesite geçiyoruz.
Ama kimseye de şey yapmayayım ama bot kullanıyorlar. Yeni çıkan yapımcılar. Oğlum çıkarıp göstermezsen namussuz, şerefsiz, adisin lan. He, çıkar kanıtlamazsan adam değilsin oğlum. Bak ben kendimden bu kadar emin konuşuyorum. Eğer ki benim bot attığımı ne bileyim stream bizim sanatçıların çıkarmazsan adam değilsin oğlum. Getir bana kanıtla, getirin bana kanıtlayın bot attığımı. Namusum şerefim üzerine size yemin ediyorum ki ne isterlerse onu yapacağım ya. Ya ellerini ayaklarını öpeceğim ya. Ama böyle adilere, böyle çakallara prim vermeyin, inanmayın. Bunların programları izlenmiyor, şarkıları dinlenmiyor. Ee, insanlar artık bunların hayatını merak etmiyor. Çünkü kendilerini geliştirmediler. Bakın bizden Allah'a şükürler olsun bunu ya böyle sanki kendimizi övüyormuş gibi. Arkadaşlar yanlış anlamayın, bizim sahnelerimiz ortada, yaptığımız parçalar ortada. İsim vermeden bir de en büyük kaşarlık ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çok özür dilerim hepinizden. Hepinizden, ailelerden, kız kardeşlerden. Benim biraz dilim böyle. Çok özür diliyorum sizden. Dediğim gibi eğer bu muhabbetlere tanık olmak istemiyorsanız lütfen canlı yayında çıkın, ben rahat rahat konuşayım. Çünkü içimde ukde kalıyor. Size karşı bu şekilde konuşmak istemiyorum. İşlerine ukde oluyor, çıkıp bot diyorlar. İşte bu Uzi gibi e, şarkıları dinlenmeyen sanatçılar var ya, e, her hafta okey döner gibi dönenler, yaptıkları albümler, şarkılar dinlenmiyor. Çıkıp ismimizi vermeden ama biliniyor. Son dönemlerde işte girilen, az önce bir tane kesitte gördüm. Son dönemlerde girilen, e, piyasaya giren, amacı para olan işte tayfa mı, yapımcılar mı ne, onlar bot kullanıyor. Oğlum azıcık adam olsan, bak sana buradan sesleniyorum. Aradım telefonu, telefonuma cevap vermedin. Azıcık adam olsan zaten hani seni daha öncesinde de bir tane diss muhabbeti vardı. Aradığımda de, demezdin ya keke işte biz seninle ne sorunumuz olabilir? Keke yanlış anladın, biz sana demiyoruz, şöyle demiyoruz. Ki ben adımı kullanmadan bana diss atan karımdır dedim. Çok özür diliyorum hepinizden tekrardan. Böyle bir tweet de attım. O da biliyor. Ona da söyledim sen attım diye. Benim adımı vermeden sözde bana gönderme yapıyor. Bu kolpacılar, bunların hayatta hiçbir ba- ya başarısı yok demeyeyim. İlla kendi başları vardır. Bunların hayatta bir tane icraatı yok. Yedirmişler bir kere kolpalarını işte e, takipçilere, küçük çocuklara. Yok asarız, keseriz, şunu yaparız, bunu yaparız. Oğlum azıcık adamsanız arayın beni. Ben sizle telefonda konuşalım. Bu sosyal medya kaşarlığı bize göre değil. Bize yakışmıyor böyle. Sosyal medyadan böyle birbirine gönderme yapmak, şunu yapmak. Her gün çıkıp bir gün çıkıyor tayfası, bir gün bilmem tepkiye, bir gün çakala, bir gün atıya. Oğlum sanatınızla konuşun lan. Biz sizin sanatınızı izlemek istiyoruz burada. Streamlerinizi görmek istiyoruz. Botçu sizsiniz oğlum. Madem ben bot atıyorum, sen niye benimle proje yaptın o zaman? He, paranı vermedin mi senin?
Bitmişler, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yok bot yok. Oğlum kendinizi böyle avutmayın lan. Hiçbiri bot değil. Hiçbiri bot değil. Sen biliyorsun konserleriniz bir tane bilet satamıyorsunuz. Sürekli konser iptali, sürekli konser iptali diye etrafta kulağımıza bilgiler geliyor. Biz insanlara bakın, ben bütün sanatçılarımın her şeyden önce diyorum ki ben sanatçı alıyorsam karakteri önemli. Aldığım her sanatçıyı da siz dışarıdan görüyorsunuz. Diyorum ki arkadaşlar kavgaya gerek yok, tartışmaya gerek yok. Kavga ise en kralı var oğlum bizde. Biz göstermeyi hani göstermiyoruz diye size, yani takipçilere göstermiyoruz diye hani bunlar bizi iyice şey falan sanmaya başlar. Çocukları sanmışlar. Bunlar kolpacı arkadaşlar. Bunların kolpasını yemeyin. Bunların hayatta bir tane bile icraatı yok. Bakın icraatleri olsa biri benim hakkımda böyle konuşsa ben ya kendimi öldürtürüm ya karşı tarafı öldürürüm. Bakın şimdi bakalım ne olacak, ben merak ediyorum. Amına kodumun kolpacılarına bak ya. Bir gün çıkarlar bot derler. Bir gün çıkarlar Emirhan'a sallarlar. Bir gün çıkarlar Atiye sallarlar. Bir gün çıkar Tepi'ye sallar. Bir gün çıkar bilmem motivesine sallar. Oğlum sanatınız konuşsun sosyal medyada. Siz niye böyle kolpacılık yapıyorsunuz? Yok suç işlemişim işte bilmem e, e, yakalanmadım mı ne? Sanatınızla konuşun oğlum sosyal medyada. Gelin bize sanatınızla gelin, sizi sanatınızla. Şimdi ağır konuşacağım, konuşmak istemiyorum. Bizi gelin bakın top elliye parçalarınız girmiyor. Olabilir kardeşim. Ne yapmanız gerekiyor? Bizim de yeri geliyor, zamanı geliyor, parçalarımız girmiyor. Biz gidip kimseye iftira atmıyoruz. Kimseyi yanlış ithamlarla bırakmıyoruz. Siz gördünüz mü biz sosyal medyadan biriyle tartışmaya, içine girmeye bahane arıyor muyuz? Her hafta çıktıkları programlar izlenmiyor diye insanların adını kullanarak izleniyorlar. İşte normalde ben bu primi vermeyecektim. Dediğim gibi onları boş yere prim veriyor aslında ama onların bu cevabı alması gerekiyordu. Tayfalarındaki kardeşlerine sahip çıkmıyorlar. Sözde en büyük dost onlar. Tayfalarındaki kardeşler hepsi benim öz kardeşim gibi. Yanımda çalışan kardeşler hepsi benim yanımdalar. Hepsi, hepsi biliyor bu durumu. Sosyal medyaya biz yansıtmak istemiyoruz bunları. Diyoruz ki yakışmaz, millet bize güler. Sosyal medyadan kavga, yıl olmuş iki bin yirmi beş. Çocuk muyuz biz ya diyoruz. Bir çıkıyorum bir gün bir uyanıyorum ona sallamış bizden, bizden. Bir gün bu, buna sallamış. Zamanında Utku'nun hatırlıyor musunuz şey vardı. Bütün toplar bir şirkette diye. İşte sözde Emirhan, label falan. Bir tayfa vardı. Universal, Universal dedi. Bakın şimdi label Universal'da. Ben şimdi label'a da buradan bir şey söylemek istiyorum. Label Universal'da. Oğlum hani top dediğin adamın şirketine gittin. He, şarkıların sıçtı, bitirdin oğlum kendini, batırdın, okey dönüyorsun lan. Ben sosyal medyadan bu tarz şeyler konuşmak istemiyorum. Ben şimdi yurt dışındayım, tamam mı? Türkiye'ye geldiğim gibi de zaten onları yüz göze çağıracağım. Bir konuşacağım onlarla. Bu nedir ya? Bu ne rezilliktir ya? Utanıyoruz artık. Bak Ati az önce canlı yayın açtı. Dedi ki işte İbo bize, ya İbo bana rica etti işte kavga etmeyeyim, şunu yapmayın, bunu yapmayın, hani kimseye kurulmayın falan demeye. Ben Ati'nin yayınına yazdım, mesajım gitmedi oraya. Oğlum ben böyle bir şey söylemiyorum insanlara. Hakkınızı kimseye bırakmayın. Hele ki böyle çakkal çukallara boyun, yani buradan kardeşlerim arkadaşlarıma sesleniyorum. Böyle çakkal çukala çok fazla şey yapmayın. Bunlar kim oğlum? Bunlar kolpacının önde gideni. Bunların ne icraatını duydunuz siz? Şarkılarında asarız keseriz. Ev... Neyse şimdi bir şey diyeceğim olmayacak, yakışmayacak bana.
Bak nasıl sinirlendim ya. Yemeyin arkadaşlar, böyle kolpacıları yemeyin. Sırf bunlar bizim haterlarımızdan besleniyor. Bunların yani yaptıkları ortada. Şarkıları dinlenmiyor, bot. Ne oğlum, sizin şarkılarınız dinlenirken niye millete bot demiyordunuz o zaman? Sorarım ben bunu size. Madem bot niye kanıtlamıyorsun? Kekeliyorsun orada. Yok işte ben görmedim ama kimseye de şey yapmayayım ama bot kullanıyorlar. Yeni çıkan yapımcılar. Oğlum çıkarıp göstermezsen namussuz, şerefsiz, adisin lan. He, çıkar kanıtlamazsan adam değilsin oğlum. Bak ben kendimden bu kadar emin konuşuyorum. Eğer ki benim bot attığımı ne bileyim stream bizim sanatçıların çıkarmazsan adam değilsin oğlum. Getir bana kanıtla, getirin bana kanıtlayın bot attığımı. Namusum şerefim üzerine size yemin ediyorum ki ne isterlerse onu yapacağım ya. Ya ellerini ayaklarını öpeceğim ya. Ama böyle adilere, böyle çakallara prim vermeyin, inanmayın. Bunların programları izlenmiyor, şarkıları dinlenmiyor. Ee, insanlar artık bunların hayatını merak etmiyor. Çünkü kendilerini geliştirmediler. Bakın bizden Allah'a şükürler olsun bunu ya böyle sanki kendimizi övüyormuş gibi. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Bizim sahnelerimiz ortada, yaptığımız parçalar ortada. Kim beğenir, kimi beğenmez. Ne bileyim kimine hitap eder etmez. Ama sürekli herkes tayfadan herkes bir şey üzerine koymaya çalışıyor. Bizim rakiplerimizden de başarılı olanlar var. Bak label'a aslan gibi çocuk. Evet eskiden kar- kardeştik, arkadaştık, beraber yol yürüdük. Çocuk gitti kendine ne güzel, bak biz de yarış halinde. Biz her gün oturuyoruz kendi içimizde bunu tebrik ediyoruz. Bir gün birimiz çıkıp da label için bot atıyor, sahte stream işte şöyle böyle demedik aman okuyayım. Çocuğu geçtiğimizde çocuğa gönderme yaptık. Çocuk geçtiğinde çocuk bana gönderme yaptı aslan gibi. Ki hiçbir şey de demedik. Helal olsun dedik kendi aramızda. Ama böyle bot atıyor oğlum. Şimdi bir şey karı gibi saklanmayın lan böyle bahanelerin arkasına. Aslan gibi çıkın oğlum. Bir de bize sallayacaksanız adımızı verin, adımızı. Önemli. Aldığım her sanatçıyı da siz dışarıdan görüyorsunuz. Diyorum ki arkadaşlar kavgaya gerek yok, tartışmaya gerek yok. Kavga ise en kralı var oğlum bizde. Biz göstermeyi hani göstermiyoruz diye size yani takipçilere göstermiyoruz diye hani bunlar bizi iyice şey falan sanmaya başlar. Çocukları sanmışlar. Bunlar kolpacı arkadaşlar. Bunların kolpasını yemeyin. Bunların hayatta bir tane bile icraatı yok. Bakın icraatleri olsa biri benim hakkımda böyle konuşsa ben ya kendimi öldürtürüm ya karşı tarafı öldürürüm. Bakın şimdi bakalım ne olacak, ben merak ediyorum. Amına kodumun kolpacılarına bak ya. Bir gün çıkarlar bot derler. Bir gün çıkarlar Emirhan'a sallarlar. Bir gün çıkarlar Atiye sallarlar. Bir gün çıkar Tepi'ye sallar. Bir gün çıkar bilmem motivesine sallar. Oğlum sanatınız konuşsun sosyal medyada. Siz niye böyle kolpacılık yapıyorsunuz? Yok suç işlemişim işte bilmem e, e, yakalanmadım mı ne? Sanatınızla konuşun oğlum sosyal medyada. Gelin bize sanatınızla gelin, sizi sanatınızla. Şimdi ağır konuşacağım, konuşmak istemiyorum.
Ebo'nun yayını sonrası Ati de Instagram'da canlı yayın yaparak konuya dahil oldu. Ati, Uzi ile aralarındaki eski görüşmelere ve şarkıdaki gönderme ile ilgili detaylara değindi.
TikTok'ta işte Uzi açıklamalar yapmış falan filan. Gene muhabbet dillendirmişken ben o zaman ben de konuşayım. Ben bu arada ben olsam dillendirmezdim tekrardan bu konuyu. Yani derdim Orkun'a bu konuyu bunu koymayalım derdim ama canı sağ olsun. Madem dillendirdi ben de o zaman söyleyeyim. Şimdi bu çakal muhabbetinde, kesit muhabbetinde ilk gördüğümde biz İbo ile beraber Bursa Inferno'daydık, tamam mı?
Biz gördük bunu, ben Utku'ya mesaj attım. Dedim ki kardeşim sana dedim yakışıyor mu dedim böyle bir muhabbet. Dedim benim sana dedim bir yanlışım mı oldu gibilerinden. Ondan sonra dedim sen bizi nasıl bir pozisyona sokmak istiyorsun karşılıklı diye sordum. O dedi ki sen nasıl bir adamdın ve nasıl bir adam oldun, işte Çakal'a sen ana bacı sövmemiş miydin? İşte hani dövecektin, işte beynimden vurulmuşa döndüm işte muhabbet böyle olunca diye. Sonra biz orada konuyu dedim bak böyleyken böyle çocuk, çünkü bak o zaman Çakal Eskişehir'de bunlar Instagram'ları patlatan bir tayfayı, dar rap bile yapmıyordu. Fandı yani, tamam mı? Bana uyuz olup böyle bir ses kaydı çıkmış. Bu sonradan bana geldiğinde çocuk artık yalvar yakar üç dört yıldır benden özür diliyor. Program program çıkıp özür diliyor. En sonunda kıramayacağım bir insan İbo dedi ki kardeşim yapma dedi amına koyayım bunu. Barış dedi, ben de adamla barıştım, tamam mı kardeşim? Ondan sonra biz Utku'yla böyle böyle bu konuyu konuştuk, buluşacağız diye anlaştık. Ondan sonra o Londra'daydı, işte buluşamadık. Bu sefer benim Almanya'dan kuzenlerim geldi, buluşamadık. Üçüncü gün buluşacağımızda ben aradım Utku'yu, müsait değilim dedi, arayacağım dedi. Yazdım, cevap vermedi, buluşamadık. Ha ben niye canlı yayında biz Utku'yla konuştuk, hallettik diye söyledim. Çünkü başında söylediğim gibi biz konuyu artık aramızdaki sıkıntıları konuşup halletmeye getirdik. Yoksa dedim ya bizi nasıl bir pozisyona nereye sürüklüyorsun diye. O konuyu oradan ayırdık, anladın mı? Yani ben Utku'yla aslında bakarsanız barış, barışacağımı düşünüyordum. Ama olmadı, nedenini bilmiyorum yani. Utku kendisiyle mi alakalı, çevresindeki insanlarla mı alakalı bir kurukluğu var kardeşim, anladın mı? Bilmiyorum. Yine canı sağ olsun diyorum. Genel olarak neye sinirim bozuldu onu söyleyeyim. Bu rap sayfalarının altında arkadaşlar böyle sürekli bir edit çıkarma, işte yorumlar, bakın arkadaşlar size şunu söyleyeyim.
Öte yandan Ebo'nun kardeşi İsmail Tilaver de konuya dair bir tweet paylaştı. Ancak kısa süre sonra bu tweet'i sildi. Şimdilik yaşanan gelişmeler bu kadar. Yeni detaylar ortaya çıktığında anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Die Eisenfaust am Lanzenschaft, die Zügel in der Linken, so sprengt des Reiches Ritterschaft und ihre Schwerter blinken.